Selamün Aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Anlamlı bir yaşam vlogunda bugün yurtta kalacak arkadaşlar için bazı araç gereç tavsiyeleri ve valizinize koy-, koyacağınız eşyalara dair bazı fikirler sunacağım. Arkadaşlar valizinizi hazırlarken ilk koymanız gereken tabii ki nevresim takımı olacaktır. Yastık kılıfı, çarşaf ve yorgan ve battaniyenizi koyabileceğiniz bir nevresim kılıfı olması gerekiyor. Yorgan ve battaniye her gittiğiniz her yerde olmuyor. Aslında bunları da yanınıza almanız gerekiyor. Çünkü ben İstanbul'da yaşıyordum. İstanbul'dan Kayseri'ye, Erciyes Üniversitesi kazandığımda Kayseri'ye gel, gelirken örneğin e, yorganımı dahi getirmiştim. Çünkü e, burada yoktu yani mesela, ya da ince battaniye falan oluyor. Tercihe göre hani e, kullandığınız yorganınız varsa battaniyeniz, yorganınız getirebilirsiniz. Çünkü her gittiğiniz yerde olmuyor. Zaruretten hani oradan buradan bir şekilde bulunuyor, ediliyor falan ama e, her zaman da olmuyor yani. Duruma göre hani bunu bir araştırın, eğer orada yoksa e, götürebilirsiniz. Ben getirmiştim şahsen. E, bunun dışında arkadaşlar e, ikinci koymanız gereken şey terliğiniz olacaktır. Çünkü her zaman basabileceğiniz temiz yerler olmuyor. Bu yüzden e, mevsimine göre yaz ya da kış mevsimlik bir terlik, yani tek bir terlik yeterli olur. E, terliğinizi mutlaka alın yanınıza. Üçüncü olarak arkadaşlar havlu, bornoz e, gibi işte temel ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz temizlik ürünleriniz, şampuan, sabun, diş fırçası, diş macunu gibi şeylerinizi de alın, mutlaka valizinize, valizinize koyun. Dördüncüsü ıslak mendil, kuru mendil gibi şeylerinizi alın. Bu bahsettiğim şeylere gittiğiniz yerde de tabii ki alabilirsiniz ama bunları koyarak da giderseniz daha adapte olmanız daha kolay olacaktır oraya e, gittiğiniz yere. Tam teşekküllü giderseniz hani daha kolay adapte olacaksınızdır. Hani panik yaşamazsınız, şu yok bu yok falan diye. Evet, eğer çok titizseniz örneğin temizlik, küçük bir temizlik bezi ve e, sprey kolonya alabilirsiniz. Çünkü gittiğiniz yerde dolabınız, e, çalışma masanız, kitaplığınız, komodininiz, kalacağınız yurttaki bunları temizlemeniz gerekecek ilk gittiğinizde yerleşmeden önce. Çünkü temizlikler yapılıyor ama e, yani artık ne zaman yapıldı, belki bir ay önce yapıldı, tozlanmış olabilir, batmış olabilir falan. Ya da bazen ihmal ediliyor, yapılmıyor falan. E, bu şekilde kendiniz alıp temizliğinizi yapıp te- temiz bir şekilde yerleşirsiniz. Ve zaman içinde e, temiz bulmadığınız zaman yine temizlikler tam e, yapılmadığı zaman siz kendi temizliğinizi kendiniz yaparsınız bu şekilde kolonyayla dezenfekte edersiniz. Bir diğer arkadaşlar iğne, iplik ve makas almayı mutlaka e, unutmayın. Çok lazım olabilecek bir şey. İğne, iplik ve makas. E, bir diğeri arkadaşlar saç kurutma makinesi. E, bunu da mutlaka yanınıza alın. Saç kurutma makinesi, çünkü orada bulamıyorsunuz. Ve e, kulaklık arkadaşlar. Bu şekilde Ben şu şekilde bir kulaklık kullanıyorum. Bluetooth kulaklık. Ee, şu kısmını boynunuza koyup şu kısmını kulaklarınıza takıyorsunuz. Bir uzun bir kablo bağlantısı olmadan telefonunuza Bluetooth'la e, şey bağlantı sağlıyorsunuz. Hani kulaklığınız varsa onu kullanın ama eğer yoksa ve alacaksanız bu tarz bir şey düşünebilirsiniz. Pratik oluyor yani. Bunun dışında arkadaşlar e, mutlaka kupanızı yanınıza alın. Şu şekilde büyük bir kupanız olursa e, masanızdan da sürekli kalkmadan içeceğinizi hazırlayabilirsiniz. E, bu kupalara e, genelde işte bu üç yüz C C'lik bir kupa. E, siz de büyük bir şey tercih ederseniz üç yüz dört yüz C C'lik e, sizin için daha iyi olacaktır. Bunları sallama çaylarınızı falan yapabilirsiniz, kahvelerinizi, ama bunun dışında bunlar çabuk soğutuyor biliyorsunuz. on dakika falan en fazla sıcaklığını tutuyor. Ama şu şekilde küçük bir termos alırsanız, beş yüz mililitrelik bu termos, küçük bir termos. Ben bunu daha çok yolculuklarda, otobüs, tren yolculuğunda falan kullanıyordum ama bu tarz bir şey alırsanız bu on iki saate kadar yani içindeki içeceği, sıvıyı sıcak tutuyor. Örneğin sıcak suya da sıcak çay bulundurabilirsiniz. Masanızda böyle sıcak bir şeyin bulunması da sizi derse karşı daha çok motive ediyor. Yani bu tecrübe edilmiş bir şey. <laughs> Mütemadiyen hani sıcak duran bir şey sizi de aktif tutacaktır. Bu şekilde bir şey düşünebilirsiniz. Bunun yanında şu şekilde French pressler oluyor arkadaşlar. Eğer e, bitki çayınızı, yani bitki çayı olarak e, kullanıyorsanız, bitki çayı olarak daha sağlıklı beslenirim diyorsanız e, bitki çayınızı atıyorsunuz içine ve e, suyu, suyu katıp indirdiğinizde çay altında kalıyor ve bu şekilde e, çayınızı tüketebiliyorsunuz masaüstü masanızda. Hani bu tarz şeyler e, masanızda güzel oluyor. Niye? Çünkü sizi masanıza bağ- bağlıyor bu tarz e, şahsi objeler, sevdiğiniz şeyler. Örneğin bu tarz bir kalem olabilir. Sevdiğiniz objeler ne varsa e, şu an evinizde bulundurduğunuz, onları da yanınıza götürün mutlaka. Çünkü o, o bulunduğunuz ortama ünsiyet kurmanızı kolaylaştıracaktır hani. Örneğin şu tarz bir şeyi ben masamda çok kullanıyorum. Şöyle küçük bir e, cam bir şeyin içine örneğin ağaç dalları koydum. Bildiğiniz bu dışarıdaki ağaç dalları. Bunlar hani hem sizi tabiata yaklaştırıyor, hem çok güzel bir dekor oluyor masada. Hem de yaratılışa dair insana böyle bir fikriyat sunuyor. Bazen hani bunlara bakıp tefekkür ediyorsunuz falan böyle. Hoş, hoş şeyler bunlar. Hani e, bunları da bulundurabilirsiniz. Ya da işte şurada Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in mezarından aldığım e, toprak var benim hani. Bu da benim çok sevdiğim bir e, şey. Eşya masamda bulunduruyorum. Bu tarz hani sizin de sevdiğiniz, ünsiyet kurduğunuz şeyler varsa onları da yanınıza almanızı tavsiye ederim. Ve masa saati arkadaşlar. Eğer kol saatiniz yoksa mutlaka bir masa saati alın. Çünkü sürekli telefonunuza bakıp e, o sizi oyalayacaktır. Hani telefona bakınca bu sefer şuraya da bakayım, buraya da bakayım diye mutlaka insan dikkati dağılıyor. Gelen mesaja gidiyor. Oradan bir on dakikası, yirmi dakikası muhtemelen gidiyor. Ama masa saati olursa çok daha planlı bir şekilde hani bir saat e, şey yapıp örneğin çalışacağım deyip bir saat çok güzel çalışabilirsiniz. Masa saati de önemli. Ve bunun dışında arkadaşlar mutlaka yanınıza birkaç tane kitap alın. İlerleyen zamanlarda e, kütüphaneden zaten kitaplar alırsınız, farklı kitaplar, ama ilk gittiğinizde de e, kitaba ihtiyacınız olacak. Yalnız kaldığınızda hani kitaplarla arkadaş olursunuz, hiç kendinizi yalnız hissetmezsiniz yani. Ve mutlaka bir plan defteri alın arkadaşlar. Şu şekilde plan defterleri oluyor. İlla bunlardan almak zorunda değilsiniz ama normal bir defteri de plan defteri olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde günler oluyor. İşte her bir gün e, yapacağınız planı bu, bu şekilde hani çalışacağınız dersleri, saatlerini, şunları şunları yapacağım diye bu şekilde yazabilirsiniz. Bu sizi çok daha e, disiplinli kılacaktır. Ve şu şekilde ben e, cam e, şey kullanıyordum. E, su şişesi. Çünkü plastikler zararlı biliyorsunuz. Bir cam şu, su şişesi alırsanız hem içine limon, birkaç limon dilimi koyup detoks suyu olarak kullanabilirsiniz. E, arındırıcı olarak, hem de ya da normal su koyup gece uyandığınızda çeşmeye hani kalkmaya gerek duymadan yanı başınızda suyunuzu içebilirsiniz sağlıklı bir şekilde. Ve şu şekilde masa lambaları oluyor arkadaşlar. Masa lambası alabilirsiniz. Ee, bu çok gerekli değil aslında. Etütlerde zaten ışıklar oluyor. Ama bunlar e, dediğim gibi hani biraz nostaljik düşünüyorsanız, biraz duygusalsanız, bunlar e, benim gibi duygusalsanız, bunlar masanızda şey oluyor, yani sizi masanıza bağlayan objeler oluyor. Hani masanızdan ayrılmak istemiyorsunuz açıkçası, böyle hani bir fırsat bulsam da masama otursam diye böyle hani düşünceler oluyor zihninizde. Çünkü hani bu tarz şeyler masanıza bağlıyor sizi yani. O açıdan bir sıca- sıcaklık veriyor. Tavsiye ederim kullanmanızı. Ya da şu şekilde şey oluyor. Tuz lambaları oluyor. Bunlar da ortamdaki kötü enerjiyi yok etme özelliği var. Bunlardan da kullanabilirsiniz. Yani hoş bu şekilde, ben seviyorum. Bu şekilde arkadaşlar, e, tavsiyelerim bunlar. E, sizin harici olarak soracağınız şeyler olursa ya da söyleyeceğiniz, eklemek istediğiniz şu ihtiyaç da olabilir falan gibilerinden diğer arkadaşlara tavsiye olması açısından yorum kısmından iletebilirsiniz.
E, yorumlarınızı okuyor ve önemsiyorum. Bir sonraki e, videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.